Aşkım film çok korkunç değil mi ya? Yo, hiç korkunç değil ki. Ben hiç korkmuyorum. <laughs> Hiç korkunç değil. Neyse ben bir tuvalete gidip geliyorum. Tamam. Oh çok korkunçtu ya. Çok korkuyorum. Oo. Lan burası lan. Aşkım burası filmdeki yer değil mi? Nasıl buraya geldik biz? Bir anda ne oldu böyle ya? Tövbe estağfurullah. İçeri girelim mi? Ben çok korkuyorum ya. Film de çok korkunçtu zaten. Ben bir bakacağım içeri. Arkamda dur. Tamam. Burada kırık şişe var bir tane. Dikkat et. Tamam. Çok korkunç ya. Biz niye nasıl bir anda buraya geldik? Of çok korkunç ya buralar. Nasıl biz böyle bir yerde? Burada tuvalet var ya. Çok korkuyorum anne, biz buraya gitmeyelim, içeri doğru ilerlemeyelim. Bir bakalım ama belki nasıl gideceğiz buradan? Bir şey bilmiyoruz ki hiçbir şey. Tamam. Bakayım. Buralarda bir şey olabilir böyle kırık falan. Tamam sen de dikkat et. Biraz yavaş yavaş ilerle. Tamam. Şöyle. Burada bir kapı var. Açsak mı? Yukarıda örümcek ağlar falan var. Bu ne böyle? Öcü şey tövbe. Açayım mı? Bilmiyorum, ben çok korkuyorum. Açıyorum. Açıyorum. <gasps> Aşkım burada ne var? Ne var? <gasps> Koş koş koş. O neydi öyle, çok korkuyorum. Ben ne yapacağız biz burada? Burası neresi böyle? Nasıl gireceğiz biz evimize? Bilmiyorum, çok korkuyorum. Ne yapacağız ya? Buradan kurtulma tek yolu bence evi araştırmak ve hani burada bir, bir şey varsa, lanet varsa onu ne bileyim kurtarmak gibi, bozmak. Ben çok korkuyorum ya ama dikkat dikkat gidelim ve oraya bir de açmayalım. Orada ne vardı öyle, çok korkunçtu. Tamam hadi sen gel arkamdan. Ay! Biraz yavaş git, çok hızlı gidiyorsun. Tamam. Burada bir tane korkunç, bu ne ya, böyle şeyler var burada. İçeri, içeride böyle gizlice baktı birisi varsa valla ben çok korkarım burada, yani kalp krizi geçirebilirim. Ben de filmi çok korkunçtu zaten. Bakıyorum, sessiz ol, tamam. İçeride bir tane İçeride bir tane çocuk var ama bir tane kadın var galiba, pek görünmüyor. Zenci çocuk var içeride bir tane. Bir de kadın var galiba. Gözü şuradan gözüküyor. İçeri girsek mi, ne yapacağız? Bilmiyorum, girelim mi?
Gelin.
<gasps> Tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe, Allah'ım saygı, tövbe tövbe.
Sizi görebiliyoruz.
<gasps> Aşkım ne yapacağız? Bilmiyorum.
Hadi girelim. Bizden günah gider yani. Ne yapalım artık? Başka yapacak bir şey yok. Hadi gel içeri girelim artık. Ne yapacak bir şey yok. Peki.
Sizi öldüreceğiz. He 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 he, sizi öldüreceğiz. Ha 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 ha.
<gasps> O ne biçim rüyaydı? Aşkım burada mısın aşkım? Buradayım, televizyon izliyorum. Ne oldu ya? Çok korkunç bir rüya gördüm. Nasıl bir rüya? Ne rüyası ya? Ne oldu? Kabus mu gördün? Çok korkunçtu. Bizi bıçaklıyorlar. Biz bir televizyon izliyorduk. Bir korku, korku film izliyorduk. Sonra bir anda eve ışınlanıyorduk. Yani izlediğimiz korku filmine ışınlanıyorduk. Sonra bizi bıçaklarla öldürüyorlar. Çok korkunçtu. Tamam geçti rüya, bir şey olmaz ya.